Adıyaman Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanlığı'na İrfan Torunoğlu seçildi. Geçtiğimiz hafta Ticaret ve Sanayi Odası seçimlerinde 18 meslek grubundan 45 meclis üyesi seçildi. Seçimde sarı listenin öncüsü olan İrfan Torunoğlu, Yönetim Kurulu Başkanlığı'na tek liste halinde girdi. Kendi listesindeki meclis üyeleri görev talebinde bulunmadı. Torunoğlu, görevlendirmeleri kendisi yaptı. Yapılan seçimde İrfan Torunoğlu Adıyaman Ticaret ve Sanayi Odası'nın Yönetim Kurulu Başkanlığı'na seçildi. Yapılan seçim sonrasında gazetecilere açıklamada bulunan İrfan Torunoğlu, Ticaret ve Sanayi Odası'nın organ seçimleri nihayet bugün sona ermiştir. Oda seçimleri bir demokrasi şölenidir. Seçim süreci odamıza yakışan bir olgunluk ve nezaket çerçevesinde yaşanmıştır. Şimdi birlik olma vakti. Ben ve arkadaşlarım çok şey yapacağımıza inandığımız bu yolculuğa beraber çıktık. Çok şükür %80 gibi yüksek bir oy oranıyla seçimleri kazandık. Bu kadar önemli bir kurumu daha ileriye götürmeye devam edeceğiz. Odamız gücünü, bütün sektörleri temsil etmesinden, demokratik seçim mekanizmasından ve geniş tabanı dolayısıyla siyasetten bağımsız kalabilmesinden alır. Temsil görevi önemli bir sorumluluk. Bu görevleri kendi istediğimiz gibi değil, kurumsal sorumluluk gereklerine göre hareket edeceğiz. Odamızı hep birlikte yöneteceğiz. Tek hedefimiz kendimizin sanayisine, ekonomisine yeni bir bakış açısı kazandırmaktır, dedi. Yapılan seçimlerde Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı İrfan Torunoğlu, Yönetim Kurulu üyeliklerine Abdurrahman Şan, Ahmet Genç, Cengiz Yalçın, Fatih Rüştü Zorlu Turanlı, Hacı Dikmen, İsmet Atay, Mahmut Arslan, Mehmet Eroğlu, Nazım Serdar Kaynak, Şerif Yıldırım seçildi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Genel Kurul Delegeliğine İbrahim Halil Akgün, Ragıp Aras, Mustafa Yücekaya, Disiplin Kurulu üyeliğine İbrahim Hamdi Oral, Dilaver Bayır, Salih Beyaz Yıldız, Mahmut Gazi Karaaslan, Murat Bilgiç, Özgür Bülent Açıkgöz seçildi. Ticaret ve Sanayi Odası Meclis Başkanlığı seçiminin ise gün içerisinde yapılacağı belirtildi.
Adıyaman'ın Kahta ilçesinde devrilen minibüsteki 3 kişi yaralandı. Bediriye 33 idaresindeki 02 KR 819 plakalı minibüs, Kahta-Siverek Karayolu'nun Kahta Çayı yakınlarında yol kenarına devrildi. Kazada, sürücü ile araçtaki iki yolcu yaralandı. Ambulanslarla Kahta Devlet Hastanesi'ne kaldırılan yaralıların hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi. Adıyaman İl Emniyet Müdürlüğü tarafından kent merkezinde motosiklet denetimleri aralıksız bir şekilde devam ediyor. Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından kent merkezinin Gölbaşı Caddesi, Atatürk Caddesi üzerinde motosiklet uygulaması yapılıyor. Gerçekleştirilen uygulamalar çerçevesinde evrak kontrolü yapılıyor. Evrakları olmayan sürücüler hakkında işlem yapılırken evrakları tam olan sürücülere ise dikkatli olmaları konusunda da uyarılarda bulunuluyor.